Bursa istikametinden İnegöl istikametine seyir halinde olan yirmi sekiz yaşındaki Gökhan Abay yönetimindeki elli beş D U beş yüz doksan sekiz plakalı özel otomobil Zeynel İnegöl Köftecisi mevkinde direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan özel otomobil karayolun ortasındaki ağaçları ve ardından da aydınlatma direğine çarparak durdu. Kaza sonucunda araç sürücüsü Gökhan Abay şoför mahallinde sıkıştı. Yaralı sürücü vatandaşlar ve yüz on iki acil servis ambulansındaki sağlık ekipleri tarafından kurtarıldı. Ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılan yaralı sürücü burada tedavi altına alındı. Kazayla ilgili gerekli tahkikatın ise sürdüğü belirtildi.
Evet.